İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar 19 Kasım 2025. Bugün günlerden hisseye çok güzel bir haber geldi ama tabii hisse ya habere doydu artık ya da arkadaşlar çok da tınlamıyor. Çünkü negatif kapattı gözüküyor. Haberin hemen ayrıntısına geçelim. 19 Kasım 2025 10.13'te geldi. Seans açıldıktan hemen 5 dakika sonra kamu aydınlatma, daha sonra 10 dakika sonra kamu aydınlatma platformunda Aselsan Elektronik Sanayi ve Ticaret AŞ'den yeni iş ilişkisi sözleşme imzalanması kısa ve öz bir haber olarak karşımıza çıkıyor. Ne diyor? Aselsan ile TUSAŞ Türk Havacılık ve Uzay Sanayi AŞ arasında aviyonik sistemlerin tedariği kapsamında toplam tutarı, bakın önemli, 101 milyon 760 bin Amerikan doları. Bakın arkadaşlar 101 milyon. Bir Amerikan dolarının 42.3 TL olduğunu düşünürsek 4.3 milyar TL'lik bir anlaşmadan bahsediyoruz. Peki grafiğimize baktığımız zaman ne görüyoruz? Arkadaşlar hisse zaten bir defa aşağı yolcu gibi gözüküyor şu aşamada. Bakın bunu neye göre söylüyorum arkadaşlar? Şuna göre söylüyorum bakın. Tam da burada aslında yolcu da değil, tam yanlış kullandık kelimeyi de, tam destek noktasına tutunmaya çalışıyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Burası önemli. Bakın buradan baktığımız zaman da destek noktasının iğnesini atmış ve şu anda yukarı doğru bir toparlanma çabası içerisindeyken aşağı doğru arkadaşlar tekrar bir yönelim içine girmiş gibi gözüküyor. Hisseye baktığımız zaman şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Bakın bugün itibariyle kabaca 174'lerin altına düşmediği sürece tepki hareketi olarak yukarıda direnç olarak 194 TL gözüküyor. Neresi? Şu Bollinger Bandı'nın arkadaşlar orta noktası. Yani hisse şu anda 175-174 TL ile 194 TL arasında yaklaşık 20 lira arasında sıkışacakmış gibi bir görüntü var. Hangi yöne kırarsa arkadaşlar hacimli bir şekilde o yöne doğru gitme olasılığı biraz fazla gibi gözüküyor arkadaşlar. Bunu da belirtmekte fayda var. Daha aşağıdan bir trend çizgisi çizilir mi arkadaşlar? Çizilebilir. O zaman da daha aşağıda ciddi destekler çıkar piyasaya. Bu sefer de eğer ki 174 desteğini kırarsa bugün itibariyle 126 lira kadar bir geri çekime de söz konusu olabilir. Yukarıda da arkadaşlar olası bir durumda, yani şöyle tepe noktası itibariyle hemen baktığımız zaman olası bir durumda arkadaşlar şöyle bir bant olarak düşüneceğimiz noktada hemen bakalım. Kabaca arkadaşlar 100, 253, 253, 254'ler arkadaşlar bizim için şu aşamada bugün şu bandın üst tarafı gözüküyor. 254 diyelim arkadaşlar veya 255'e bandın üst tarafı bizim için arkadaşlar hedef noktası olarak karşımıza çıkabilir. Hayırlısı diyelim. İyi akşamlar diyorum. Sağ olasınız.